Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte özel gelen sandığı açıyoruz. Evet, ilk defa yüz yüze, ilk defa videolu bir kayıt oluyor. Yanımda kardeşim Hasan. Sizlerle birlikte özel sandık açmayı düşünüyoruz.
Merhabalar.
Özel sandık ne düşünüyorsun? Ne gelir sence bu özel sandıktan?
Bir kırmızı öğe gelse çok iyi olur.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Fare seti.
Benim istediğimde var ya.
Ananı avradını hareket çekiyor, şu kol yapıyor. Neyse, UC yükleyip. Evet. 1800 UC. Biraz az ama çıkacağını ümit ettiğim için az attım.
Hadi
Evet. Açtım. Hadi bir tane. Ananı avradı ya. Paraşüt istemiyorum. Tamam. 20 paraşüt olmasını istiyorum ama şu an paraşüt istemiyorum. Ben o fare setini istiyorum. Bir tane daha tekli. Geldi.
gelme.
Parçacık ne ya? Bir daha. Haydi.
Umut et gelmez. Gelmez gelmez.
Sen niye uğursuz uğursuz düşünüyorsun?
Şimdi adeti bu.
Yok mu bir onlumuz?
Uğursuz düşünün ki güzel bir şey gelsin.
Yapıştır onluyu.
<clears throat> Dinlemek.
Onludan ümitlim gelecek bak şimdi seyret.
Paraşütü
Hadi. Paraşüt. Hadi. Ay benim buz diyarım var. Ben ne yapayım M4? Neyse ver M4'ü. Tamam sana vereyim. Bekle.
yok sana. Yok. Yok yok. Yok. PUBG'nin
İçimiz dışımız parça çoktu, yeter ya.
Teşekkürler PUBG.
Vur bir tane daha.
Bize zaten parçacık lazım, parça. Lütfen PUBG.
Ters psikoloji mi yapıyorsun?
Onu yapmaya çalışıyorum.
Geç.
Ha, dövme yapacağım zaten.
Al sana.
Buraya tavuk dövmesi.
Bir onlu daha vurdum.
Başka, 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 başka ne lazım?
Hadi. Ya.
Zaten kasa yapacağız.
Ya seti istiyorum, seti. Allah belanı vereyim. Aa, uvazi ne? Uvazi.
<clears throat> Sesim.
Ne kadar hocam kaldı? 246. Tekli. Galiba bir daha UC yüklemem gerekecek. Tekli. Bir tekli daha. Bunu da sen aç. 8 olduk. Bunu da sen aç.
Hangisini istiyordun?
Bu fare setini istiyorum.
Dur bak, bir psikoloji yapacağım. Bunu fareye bir basacaksın. Sonra paraşüte, sonra buna bas biraz, buna da bas. Bunlara bas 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 bas.
Bak bu bastıklarından biri çıkarsa senin ağzını burnunu kırarım burada.
Tamam, vazgeçtim. <laughs> Tamam. Heh. Bak izle. Şimdi gelmeyecek. Gelmeyecek diye dua edeceksin.
Nasıl gelmeyecek mi? Ha, ters psikoloji.
Dua edeceksin ki gelmeyecek.
Parçacık geldi.
Senin yapacağın taktiğe ben.
Ben taktiği uygulamıyorum.
Geliyor. Geldi mi? Haydi. İçimiz dışımız parçacık oldu yeter. Sonu vuruyoruz. Son bir tane tekli. UC mi yeterse? Ah pardon, ne onu vurmuşum lan ben de diyorum UC nasıl yeter? Tekli bir tane daha. Ve bundan sonra bir UC yükleyip gelmemiz lazım. Geliyor mu?
Anında çıkmak.
Evet. Şimdilik. Ya şu şekilde şokulu bırak ya. Bir onlu vuralım hemen.
Ama güzel yapıyor şekil şukul.
Size parayı biraz kırdım. 3800 yükledim. İstiyorum ben o seti ya. Bu değil. Ama ben set çıkarttım sandım, heyecanlandım. Konuşamadım. Ya geçti onu yaptım. Yanlışlıkla yaptım. Aa, gitti. Paralar gitti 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 gitti.
Gitti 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 gitti.
Şurada bir şansımızı yenek. Ben şu geçi kapatayım. Pa. Geç. Sandık. Ya bir şekilde şu bırak seni çık. Bunu istiyorum. Bunu. Tek de vurduk. Geldi mi? Yok mu gelmesi?
Geçemez.
An.
İmkansız.
Ay, aşırı heyecanlandım. Geldi dedim. Geç.
Bu sıkıntısını sevmem. Her yerde bunu görüyorum ya.
Lan. Abi dönüş bir heyecanla basıyorsun. Başlarım böyle. Ben bunu istiyorum. Bunu. Evet. Bu sefer geldi lan. Gel.
Gel. Söyleme.
Ay ben senin gibi paraşütün. Ta ben. Burnum.
İki tane ver de aşağı ben de atlayacağım.
Parçacık. İşimiz işimiz parçacık oldu. Çok pis kaşındı ya.
Ayıptır ayıp. Giydir şu kızı ya.
Kameradan çıktı. He. Hayır. Kar 98 istiyorum. Vazgeçtim fare kostümü. Fare niye şanslı fare seti? Ne verdin lan? Kaçırdım bak konuşurken. Bunu ver, bunu ver, bunu ver.
He.
Bunu da ver.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki.
Bas onlu. Hadi bakayım. Geldi mi? Hazır mıyız? Kırmızı suya geldi.
Ben bir şey demiyorum artık. Arkadaşlar.
Hadi. Ya yine ya setini istiyorum onun setini.
PUBG sana bir şey demek istiyor burada.
Vektör. Bir şey ima ediyor ama ben PUBG anlamadım. Paraşüt yine geldi. Fark gördün mü? Kaçırdım arada. Hazır mıyız?
<laughs> Hazırız.
Geldi.
Miydi tek miydi?
Tekli tekli. İçimiz dışımız parçacık oldu yeter. Şunları bir banlayayım ya. Şunu banla. Paraşütleri banla. Paraşütlerden bıktım artık. Gelmez.
Bıktık ya. Bir değişik.
G para gitti. Ananı avradı. Neyse değer bence. Vuralım bir onu da.
Gay para.
G para dedim, G para. Döndü.
Bir hayrını görmedim ki.
Abi ben bu kırmızı kurdele ne yapacağım? Yeter ya. Aa.
Kurdele değil, göz bandı. Gözümüzü kapatıp saklambaç oynayacağız.
Kırmızı lotus seti geç.
Bunu takıp var ya, adam arayacağız.
Bir tane tekli. Bir tane daha tekli. Geçli geçli basalım biz. Uaz geldi. Gece kapatmadım lan. Kapattım ben gece.
Kapatmadım bence.
Şuralarda biraz karıştırak. Biraz vakit geçecek ki PUBG kandırak. Anlatabiliyor muyum hep? Dersin bu saldı artık istemiyor.
İstemiyorum artık lan.
Şuralara. Çık buradan da. Lan nerelere geldi çık.
Yoksa bir daha mı gelecek?
Şuralara bir kurcalayak. Of hepsi dolmuş lan bunlar. Çık çık sonra bakarım ben buraya. Lan sandığa bastım ya. Bu ne? Çık. Gel sandığa. Aa. Ana 45 tane olmuş lan, gördün mü?
<laughs> Yanlışlıkla <laughs> bastın gördüm.
Onlu vurduk.
İyi. Oradan da bir Uzi'mizi çıkarsak var ya, o yemedi Antep.
Ve uçağa bak. Onlu vuracakken kandırdım. Tekli vurdum. Sen fark ettin mi?
Ben Uzi'nin derdine düştüm. Ben Uzi yaptım.
Geliyor. Şimdi onlu geldi bak. Hazır mısın? Bak bak şimdi iyi seyret. Tak. Lan biri dön. Scar. Abi tamam güzel. İyisin hoş da ben fare seti istiyorum kardeşim. Olmadı bu. 82. İyi, iyi. Şu kıyafetleri çıkartalım. Diyelim ki biz fakiriz. PUBG kandıralım. Ne yapalım?
Bak şey aynen onu gibi. Bak tam böyle. PUBG böyle kandıracağız.
Nasıl?
Donat depresi diyeceğiz.
Kafayı da çıkarsın. Püh.
Kafayı çıkartma, kafası güzel. Kafası bilmiyor.
Şu kıyafet. Bu kıyafet. Şekilde şukurlu. Buna bastık. Buna bastık. Bir daha bu. Bir daha bu. Bak sen taklit yapıyorum sen. Bastım.
Yap yap yap.
Vurdum onu.
Bak izle. İzle.
Bence gelecek.
İzle.
Hissediyorum bak bak. İyi, iyi bak.
Ben de hissediyorum.
Oynat bakalım. Hadi. PUBG'de kafası gönderme mi yapıyor? Bak yine. Kurdele geldi.
Gözünü kapa, kafanı koy.
Uaz 2 mi oldu?
<laughs> Arabaya bin.
Kaç oldu? M4 2 oldu. Abi ben bunları istemiyorum.
Yok Uzi.
Ne oluyor lan? Ha, pardon. Yanlışlıkla geçe bastık. Bunları istemiyorum. Teselli ödülü bir de veriyor ya. Bari klasik sandık.
Kısaca diyor ki al ağlama.
Şunları bir alalım. 15 parçacık. İşimiz parçacık oldu zaten. Çık. Bence ne oluyor lan?
Hadi lan.
Buradaki kırmızı ışığı sevmiyorum. Kapatayım hemen. Ana UC'miz bitmiş. Yine UC alak.
Gidip yine bir UC alalım.
Bir parmak basacağım.
Ana dur lan, bunları açak önce.
Ben.
56. Bak şimdi.
Uzi. Ben Uzi istiyorum.
Uzi'yi çıkartır mıyız? Bak Uzi çıkar.
Üstü çıkarttık. Pantolonu çıkarttık.
Bak Uzi çıkacak.
Başka ne kaldı?
Hazır mısın? Bu onluyu ben vuruyorum.
Bir ayakkabısı kaldı.
Bu onluyu da sen vur.
Tamam.
Nereye gitti lan?
Nerede o ha?
Ha. Aşağı in aşağı. Aşağı aşağı aşağı.
Biraz daha aşağıda sanki.
Aşağı in.
Ne oluyor lan? Kafayı yedi ha.
Baga girdi ha.
Ha.
Onlu vur sen de.
Tamam 1 10 tamam.
Yapıştır.
Tamam. Tamam oğlum. Kafayı mı yedin?
Ya bir çık ya. Sıra bende.
Şaka yaptım, şaka. Şaka şaka şaka.
Vuruyorum onluyu. Sıra sende. Sen bas.
Bir şey çıkartacağıma inanıyorum ama ne çıkartacağımı da bilmiyorum.
Aha. Boklu ayakkabı <laughs> çıkar. Ben buna basarım.
<laughs> Boka basın diye.
Yapıştır. Bir çıkmadı. Bir daha. Lan 5'ini hepsini açtım. Birini açtım sadece. Hızlı çarpınca böyle oluyor işte. Şu elimiz dolmuş. Bundan da dolmuş. Bu M4'ü çıkartmışız. Bu vektör çıktı. Elimizdeki bir bakalım. Benim vektörüm var zaten, ne gerek. Lan bu Uzi'yi niye takmamış mı?
Geliştirebilir silah varken ya bile silah var.
Buz diyarı.
Selamünaleyküm. İnler cinler var burada da.
Sıkar güzel güzel güzel. İndiricinden ne oğlum şu şey koptu yine.
Çaktırma çaktırma.
Bu çıktı. Bu 3 tane çıkmış. Ben bu üçünü ne yapayım Allah razı olsun. Nerede o fare şeyi? Lan ne oluyor? Niye takılıyor lan bu? Kastı. Adam var. <laughs> Nerede lan bu fare maskesi?
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda yok. Yok. Lan doğru, maske diyorum, kafalığa geliyorum ya.
Maske değil mi?
Yok yok, burada yok.
Kas mı kafanı ona bakıyorsun.
Maskeye bakayım. İn aşağı. İn aşağı. Oğlum niye takılıyor? Hah. Ha bulduk burada. Benim senin gibi maskenin bok ayakkabılarımız.
Meşko.
Ana üstümüz çıktı.
Bak basına.
Bu uçağı çıkarttık. Bir de ucu yükleyeceğim ben ya. Bir ucu yükleyip yine geleceğim ben. Evet. Yine birlikteyiz. Bir tekrar vurdum. Bir tane sen vur. Bir kere oğlu değilse çok ya.
Şimdi geliyor.
Ben vuruyorum yine. Dur ya. Onlu mu vursam? Tekle tekle.
Yok. Tekli git. Bence tekli git. Pişman olursun.
İçimiz dışımız parçacık oldu de yeter. Yeter. Sal bizi parçacık. Hop. Ya yine 4 tane oldu bunlar. Yeter. Bıktık.
Saklambaç oynayacağız ailecek.
Ya yürü git.
Birbirimizi arayacağız.
Yine vektör geldi ya. Ben set geldi diye.
Bunu bana versene. Bende yok bu.
Oğlum keşke verebilse, veririm ha. 2-3 tane olur. M4 2 tane olur.
Bunu da bana ver.
Ya bir git. Gönder. Şundan banlasak mı yine? Ne yapsak? Banla.
Taktik değiştiriyoruz.
Bunu da banla. Oha 1050 lira lan. Neyse. Değer değer değer. Kapat. Ve bir tane daha banlayayım. Onu da banla. Bunu da banla. Oğlum 1500. O kadar paramız yok kardeşim.
Sıfatsızın yüzünü mü banlayak? İyi iyi iyi.
O kadar paramız yok. Ya da şunu mu banlasak?
Sıfatsızı banla bence.
Şunla. Yok paramız yok. Paramız yok. Kapa kapa.
Ben o yüzü banla.
Bir onlu vurdum kardeş. Hazır mıyız?
Hazır değilim, bir şey çıkmayacak.
Geldi mi?
Gelir mi?
Geldi geldi.
Gelir mi?
Geldi.
Gelir, gelir, gelir.
Ya bunu da istemiyorum kardeşim ben. Neyden o setin adı unutma. Şanslı fare setini istiyorum. Güzel set çıktı. İyi, oradan.
Kaldı 17.
Bir tekli. Geliyor mu? Hazır mıyız? Hadi. Yine başı geldi. Ben bu başı ne yapayım? Ben bu başta kafamı nerelere yeter, bıktım. Geliyor mu? Bir ses kız. Aç pardon. Set diyorum da ben bunu mu istiyorum kardeşim? Bu Allah'a duamızı tam edelim rica ediyorum. Şanslı fare setini istiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Dur bir. Üstümü doğum üstümü çıplak. Test psikoloji yapın diyorum, olmuyor. Bu mu geldi?
Tamam bu.
Yok. Maskeden 3 tane var.
İşte layık gördüğü şey bu.
PUBG. Bir de bu geldi.
Ha, örtüne kafana.
Yak yak.
Namaz da kılabiliyoruz.
Bunu mu açsak lan?
Yak yak.
Yak, bunu da açmayak.
Bundan bir şey çıkmıyor.
Gerek yok. Gerek yok. Sandığımıza gelelim. Onlu mu vursam tekli mi vursam?
Bunun olur.
Onlu mu tekli mi? Bunları çıkart. Bak bunu istiyorum. Bunu. Tekli bir tane. Geldi bana. Geldi desene. Ben baktım geldi.
Geldi.
Allah cezanı versin, gerçekten geldi sandım ya.
Parçacık geldi, sen seversin bunu.
Ya içimiz yurttan geldi. Yine parçacık. Şaşırdık mı? Yok.
Klasik parçacık.
Bence bir onlu vurak. Bir onlu yapıştır. Geliyor.
Sakin ol.
Geliyor.
Sakin ol. Geliyor bak, hissediyorum.
Geliyor.
Hadi. Hadi.
Geliyor.
Gel. Gel.
Yak.
Gel.
Hadi. Yak. Bu değil. Ya ben bunu diğerisi istiyorum. Diğeri.
Onu sandım ya.
Öbürküsü. Ben de o sandım. Öbürküsünü istiyorum. Yok yok, bu değil.
O sandım.
84 olduk.
Sanki o sandım.
Temiz temiz. Bunu istemiyor. Ana. UC'miz bitti lan. Tekle vurduk bir tane. Ben bir daha UC yatıracağım. Yeter. Çıkacak o. Hesap çıkacak.
O çıkana kadar belamız şey yani. Çıkana kadar buradayız.
Olur.
Bak bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunları istiyorum. Sen bunları bana ver. Bir tane tekli daha son kere vurduk. Geldi mi? Hadi lan gelsin de ucuya atayım. Senin ananı avradını. Gelip illa ucuya tutacak bana.
Gelen tek şey ne biliyor musun?
Ne?
Yokum.
Esprili çocuk sen. Buradan yine ban mı atsak ne yapsak? Şunu bir banla yeter. 500 ise de 500 değer. Bunlar başka da yok. Vurdalım.
Çiğ parasını belası ya.
Onu vururken tekrar attım ha. Hadi. Allah ya bu değil kardeşim, bundan iki tane verdi. Bıktık yeter.
Bıktı, bıktı.
Bıktık ya bıktık.
Bir değişiklik olsun.
Bir değişiklik olsun. Bu çıktı, bunu istiyorum bak. Şanslı fare seti. Bunu istiyorum. Rica ediyorum lütfen. Yetkililere pubg yetkililerine buradan sesleniyorum. Sanki beni duyacaklar. Neyse. Geldi mi? Geldi. Parçacık geldi. Ben geldi.
Bir şarkı mı açsak ne yapsak?
Ya bu şu şarkıyla olacak işte. Ananı sen efsane geldi. Ya ben bunu istemiyorum ama.
Ben istiyorum.
Ya ben bunu istemiyorum. Al. Ananı satayım, geldi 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 geldi.
Sakin ol, sakin.
Geldi lan geldi.
Sakin ol. Verdiler, verdiler.
Oğlum geldi lan geldi. Son paramda.
Bak biz de
Bakayım. Oğlum harbiden geldi lan. Ananı satayım geldi. Geldi geldi. Ben kapatmak istemiyorum.
izleyek biraz.
Neyse dur ya.
Ben bakacağım, dur izleyeceğim.
Dur dur.
Biraz daha bakacağım.
Üstümde görmek istiyorum. Son param son.
Yo, ben onu da izlemek istiyorum.
Son. Bundan sonra param kalmıyor.
16 kuruş kalmış.
Bundan başka kıyafet giyerse ben... Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şarjımın bitmesi, kameranın kapanmasından dolayı video tam çekemedik. Burada dolu dolu sevgilerle teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Bunu da demeden YouTuber olunmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son bir sözüm var mı kardeşim?
Like atın.
Güle güle.